Aralarında, cinsiyet değiştiren var, bir dönemin efsanesi İşte Benim Stilim, yarışmacılarının şoke eden değişimi. Yayınlandığı dönemde, kimsenin ekranlarının başından ayrılamadığı, İşte Benim Stilim, hem programın formatıyla, hem yarışmacılarıyla, ses getiriyordu. Yarışmacılar, her gün farklı kombinlerle jürinin karşısına çıkıp, oluşturdukları kombinlerle ilgili yorum alıyordu. Sadece kombinleriyle değil, çıkardıkları tartışmalar ve yarattıkları kaos ortamlarıyla, gündemden hiç düşmediler. Gelin, İşte Benim Stilim yarışmacılarının, şok etkisi yaratan değişimlerini inceleyelim. Yayınlandığı dönemde, gündemden düşmeyen, herkesi ekrana kilitleyen yarışma programı, İşte Benim Stilim, iki bin on dört yılında başladı ve tam yedi sezon devam etti. Yarışmanın jürileri, sezonlarda değişiklik gösterse de, en akılda kalanlar Ivana Sert, Kemal Doğulu, Nur Yerlitaş ve Uğurkan Erez oldu. Ünlü oldukları kadar, işlerinde de usta jürilerin karşısına çıkan yarışmacılar, kombinlerinden çok, spekülasyonlarla gündem oldu. Yarışmadan sonra, çıkardığı şarkılar ve yaşadığı inanılmaz değişimle, ilgi çekmeyi başaran kişi, Bahar Candan. Yarışmaya katıldığı dönemde, hal ve hareketleri dolayısıyla, en çok konuşulan isimlerden biriydi Bahar Candan. Hem yarışmada, hem sonrasında çıkardığı şarkılarla, gündemde kalmayı başaran Candan, yaşadığı olaylarla, ara ara gündeme damga vurmaya devam ediyor. Sürekli göz önünde olan Candan'ın, ekranlardaki ilk hali, şu anki görüntüsünden oldukça farklı. Yarışma programından bu yana, saçlarını uzatan ve estetik operasyonlar geçiren Bahar Candan, kilo da vererek, adeta bambaşka biri olmuş, değil mi? Yarışmacılar arasında, en büyük değişimi, cinsiyet değiştirme operasyonuyla, Neslihan Doğrusöz yaşadı. İşte Benim Stilim, yarışmasının tanınan simalarından, Neslihan Doğrusöz, ismini yarışmada duyurduktan sonra, iki bin on dokuz yılında, cinsiyet değiştirmek için, operasyon geçirdi. Operasyon sonrasında, paylaştığı fotoğraflarla oldukça yakışıklı olduğuna dair, güzel yorumlar aldı. Cinsiyet değiştirdikten sonra, ilişkileriyle de, çok fazla gündeme gelmeye başladı. Tabii, cinsiyet değişikliğinin hemen ardından, isim değişikliğine de giderek, adını, Doruk Doğrusöz, olarak değiştirdi.
Kaosların Kraliçesi, Ayşegül Melisa Doğan'ın değişimi. Yarışmada, yaşadığı tartışmalarla ve sivri diliyle, akıllardan silinemeyen bir diğer isimse, Ayşegül Melisa Doğan. Doğan, yarışma sonrası geçirdiği estetik operasyonlarla, sanki bambaşka biri oldu ve yeni görüntüsüyle herkesi şok etmeyi başardı. Neredeyse, tanınmayacak derecede değişim geçiren Doğan, son haline, sosyal medya üzerinden, kendini yeniden yarattı gibi yorumlar da aldı. Bu değişim sonrasında, Doğan'ın oldukça güzelleştiği de, gözlerden kaçmıyor. Yarışma programlarının vazgeçilmez ismi, Tuğçe Ergişi. İşte Benim Stilim yarışmasında Yılmaz Morgül'e benzetilen, bu nedenle ekranlarda üzülen, sık sık ağlayan Tuğçe Ergişi, yarışma programlarına katılmaya devam etti. İşte Benim Stilim sonrası, karşımıza, Kısmetse Olur programıyla çıktı. Yılmaz Morgül'e benzemek istemediği için olsa gerek, bir dizi estetik operasyon geçiren Ergişi'nin yaşadığı değişim, gözlerden kaçacak gibi değil.
Sunuculuk ve mankenlik yapan Ergişi'ye estetik yaramış.
Sima Şerafettinova'nın söylediği yalanlar, değişimi kadar şaşırtmadı. Yarıştığı dönemde, ortaya çıkan yalanlarıyla, oldukça göz önünde olan bir yarışmacıydı, Sima Şerafettinova. İlk önce, Instagram üzerinde bir fotoğrafının, başka bir mankene ait olduğu ortaya çıktı, sonra boy uzunluğunu, yanlış söylediği ve adının Sima değil, Simuraz, olduğu öğrenildi. Değişimine baktığımızda ise, Barbie bebeğe benzemek için, pek çok operasyon geçirdi. Yalanlarından sonra, finale de kalamayan Sima, kombinleriyle yapamadığını, estetik operasyonlarla gerçekleştirdi ve yeni görüntüsüyle, insanların ağzını açık bırakmayı başardı. Kardeşi gibi, yaşadığı değişimle, Nihal Candan da oldukça farklı görünüyor. Yarışmada olduğu süreçte, kilosuyla oldukça sorun yaşayan, Nihal Candan, geçirdiği değişimle, başının derdi olan, fazla kilolardan, kurtulmuş gibi görünüyor. Nihal Candan, İşte Benim Stilim yarışmasında, tartışmalara oldukça sık katılıyordu ve bu duruşuyla gündemde kalmayı başarıyordu.
Bu programın ardından Survivor yarışmasına katılan Candan, göğüs ve badem göz estetiği yaptırdığını, ancak dudaklarının orijinal olduğunu söyledi. Dudaklarının her gün düzenli fırçaladığı için dolgun olduklarını belirten Candan'a inanmak pek mümkün görünmüyor. Bugünlerde güzellik merkezi işleten Candan, iş yeri sayesinde güzelliğine güzellik katacak gibi görünüyor.